Amerika katil katil.
Savaş bahane ederek içeriye yönelik hamlesini milli güvenlik söylemi üzerine kurmuş durumda. Bu sayede kendilerine muhalefeten, muhalefet eden tüm kesimleri yanına çekmeye çalışırken çekemediklerini düşman olarak ilan etmeye devam ediyor. on altı milyon aşkın emekliye de yine bu gözle bakıyorlar. Ülkemizdeki hak, hukuk, adalet, ekonomik kriz ve geçim sıkıntısı başta olmak üzere yurttaşın ve emeklilerin en yakıcı sorunlarının üzeri iç cepheyi güçlendirelim söylemiyle örtülmeye isteniyor. Böylece güvenlik ve savaş konseptiyle hem iktidarda kalmanın hem de demokratik olmayan rejimin ömrünü uzatmak için türlü oyunlar yapmaya devam ediyorlar. Artık yeter. Bıktık ayak oyunlarınızdan, entrikalarınızdan. Sürekli derinleşen ekonomik krizden en çok emekli, dul, yetim, engelli ve asgari ücretler mağdur durumdayız. Ülkemizde BESAR'ın son verilerine göre açlık sınırı otuz dört bin lirayı, yoksulluk sınırı seksen seksen dört bin lirayı geçmiş durumda. Emekli maaşları ise hala on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Buradan ülkemizi yöneten başta Cumhurbaşkanı, Maliye Bakanı, Sosyal Güvenlik ve Çalışma Bakanı, tüm milletvekillerine sesleniyoruz. Aldığınız aylık maaşlarınızı emeklilerin, asgari ücretlilerin, yetim, dul, engellilerin maaşlarıyla kıyaslayarak lütfen bir insani empati yapın. El insaf, el merhamet. Buradan tekrar uyarıyoruz. Bir empati, insanca bir empati yapın diyoruz.